Evet.
Peki, ama mala xwe bar ke biçine Geverê. Buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de onlara teşekkür Evet.
Onlar sayesinde biz sizi bulduk. Ve inşallah bu çocuklarımızın geleceği için inşallah bizler de dernek olarak ne gerekiyorsa elimizden bir şeyler geldiği müddetçe sizlere yardımcı olacağız. Bu çadırda değil de çocukları güzel bir evde inşallah ağırlayacağız.
İnşallah biz de Bir ev öncelikle.
Tamam.
Bir de insan gibi bir televizyon.
Televizyon istiyor.
Evet. Bir de evet.
Çocuklar.
Bu çamaşır makine, buzdolabı, her gün üzerime yüklüyor ama benim o kadar gücüm yetmediği için.
Şu an çadırda yaşıyorsun, evinde hiçbir şey yok.
Yok.
Çadırda bir şey yok.
Yok. Gücüm yetmedi. Param olmadığı için ancak bu dördüncü sınıfları okutabiliyorum. O da Yok, gitmiyor.
Şu an kızın okula gitmiyor mu? Niye?
Mali durumdan dolayı.
Kızı sakın öyle eğitimsiz bırakmayacaksın.
Vallahi abi benim elimde bir şey gelmediği için.
Şöyle, kızın zaten taşımalı araçlar var Milli Eğitim'e bağlı.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Allah'ın izniyle ya köyde ya merkeze kalırsan, zaten merkeze kalırsan taşımalıya gerek yok.
Evet, evet.
Öyle güzel bir okulda seni kaydedeceğiz, tamam mı? Hiç sen okulda yani kızlarımız okusun, Cumhurbaşkanımızın zaten talimatıdır.
Derdime yardımcı olamam. Ben de son çareyi bu buldum yani.
Peki burada yok mu?
Evet. Evet. Mecbur olduğumuz için bunu kullanıyoruz. Çaremiz
Daha önce dedelerimiz tarafından kullanılan ateş üzerinde yemek yapıyorlar. Bu da onların ketiridir işte. Görüyorsunuz. Çocuklar bunun üzerinde banyosu yapılıyor. Hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Şu anda bundan hem hastalık var, hem bunda her türlü zarar var. Çocuklar bunun üzerinde şu an banyo yapıp hayat mücadelesini sürdürüyorlar. Masken yok muydu hiç?
Hadi, hadi.
Gel. Gel aferin sana maske tak.
Tamam.
Tamam. Bir tane daha var, onu da sen al kendine. Gel. Şunu da al. Allah sizden de razı olsun. Şimdi şöyle ben ayakkabı getirdim. Hepiniz giyin öyle. <laughs> Gel. Tamam mı? Biliyorsunuz ki 3 gün önce Yüksekova'daki basın mensuplarımızın köye girmesi sonucunda karşılaştığı bir çadırda yaşayan bir aileyi gördüler. Bu aile engelli, %65 raporu bulunan bedensel engelli bir abimizin evi olduğunu gördük. Bu evde şu anda 11 tane çocuk görüyorsunuz şu anda. 11 tane çocuğu var. Kendisi engellidir.
Bu pandemi sürecinde bir akrabanın evinde kalıyordu. Akraba sonucunda evden çıkarttılar. Kendileri köyde hiçbir imkan bulmayınca şu anda görüyorsun çatma takı bir çadırla hayat mücadelesini veriyorlar. Hayat mücadelesini sürdürüyorlar. Ben de Hakkari Gençlik ve Engelliler Derneği Başkanı Yavuz Aydoğdu olarak Yüksekova'daki basın mensuplarının desteğiyle biz şu anda köyde birkaç ziyarette bulunduk. Çocuklara biz çam sakızı, çuban armağanı da olsa desteklerinde bulunduk. Şu anda yapmış olduğum bu çalışmalar, bu yerinde denetlediğimiz bu aile çok mağdur bir aile, çok ihtiyaç sahibi bir aile, çaresiz bir aile. Şu anda görüyorsunuz ki bu ailenin dramı var ortada. Bu aile çaresizdir. Ben Hakkari'de Yüksekova kadar, köye kadar geldim. Benim burada ricam var, benim burada çağrım var. Hakkari Valisi'ne, Yüksekova Kaymakamına, Yüksekova ve Hakkari'nin, Türkiye'nin bütün iş adamlarına gelin hep beraber bu ailemizin dramını görelim. Bu ailemizi bu çadırlarda alalım. Bu ailemizi güzel bir eve, sıcak bir yemeğe, her türlü ev malzemelerine ihtiyacı vardır. Şu anda karşılaştığımız o ortamı görüyorsunuz. Şu anda 1 yaşındaki bir bebek var. Bakın bu çadırda bebek yaşıyor. Bizler 5 katlı binalarda yaşamıyoruzken bu aileler şu anda Hakkari'de, Yüksekova'da, köylerde, çadırlarda. Biz burada açıkça çağrı yapıyoruz. Bu bir reklam değildir. Bu bir gösteri değildir. Bu bir zaruri ihtiyaçtır. Ben Hakkari'den buraya reklam için gelmedim. Kimseyi eleştirmek için de gelmedim. Yaptıklarımızın hataları, sıkıntılarını, eksiklerini görmek için geldim buraya. Bir dernek başkanı olarak vicdan azabı çekiyorum ben şu anda. Lütfen Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Aile ve Sosyal Politika Bakanıma sesleniyorum. İçişleri Bakanıma sesleniyorum. Yasak olan köylerde yaşam mücadelesi ne kadar zor olduğunu görsünler. İş adamlarına sesleniyorum. Bu ailenin tek suçu engelli olmak mıdır? Bu ailenin tek suçu çakma çatı çadırlarda hayat mücadelesi vermek midir Allah aşkına? Mutfağının halini gördünüz. Banyo bir kazan içinde çocuklar banyo yapıyor. Çocuklar ülkede şu an olan bitenlerden haberdar değiller. Televizyonu yok, buzdolabı yok, bir kanepeleri yok. Şu an çocukları görüyorsunuz. Çocuklar çaresiz. Çocuklar mağdur. Aile perişan. Lütfen bu ailelere yardımcı olalım. El ele verelim. Bizler bu ülkenin güzel insanları olarak bu aileye her türlü rencide etmeyecek bir şekilde ailenin her türlü ihtiyacını karşılayalım. Ben bir kez daha emeği geçen başta Yüksekova muhabirlerimizin Bu ailemizi bizi buluşturması için kendine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Eğer bu muhabirlerimiz olmasaydı, bölgenin sesi, bölgenin rengi olan muhabirlerimiz olmasaydı, bugün bu çadırda yaşayan çocuklarda bizim haberimiz olmayacaktı.